Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yeni güncellememiz arkadaşlar hemen geldi. Yani ben bu kadar erken geleceğini bilmiyordum. Ve arkadaşlar burada seksen kredi boş boşuna gidecek. Yani beklersek bile bir işe yaramayacak. O yüzden yedi yüz kırk altınımızı ve sekiz yüz seksen de kredimizi buradan topluyoruz abi. Neyse, dünya şöhretine gitti. Buradan abi gördüğünüz gibi şu anda şöyle star yolu Star hediyeleri yirmi iki virgül altı saat içinde yenilenir diyor. Ama arkadaşlar sizinle beraber hemen arkadaşlar oynayacağız. Bence çok güzel bir güncelleme. Ben arkadaşıma da sordum. O zaten bana haber verdi. Arkadaşlar o yüzden şurada abi kendimiz oynayalım. Tamam, kendimiz oynayalım. Ee, tek de e, hemen şuradan tek de bir bull. Evet bull, hatta olmaz Shelly seçiyorum. Burada Shelly güzel gider gençler. Ve arkadaşlar yeni gördüğünüz gibi ekranımız böyle. Çok güzel bence gördüğünüz gibi. Karakterler de bunlar. Abi bütün herkes Shelly'nin bu kostümünü seçmiş bu arada. Oo! Lan beni sattı şerefsiz. Abi görüyor musunuz? Ben bir daha arkadaş olur muyum? Arkadaşlar böyle sahtekarlarla arkadaş olmayın. Siz arkadaş teklif ediyorsa olun. Yani şimdi siz ondan tabii ki de daha çok yükle, yükseniz veya siz aynı karakterseniz veya ondan daha iyiyseniz, e, daha çok yükseniz anca öyle arkadaş olun. Yoksa abi böyle satıcılarla olmayın. Şu anda aynı yükteyiz. O zaman arkadaş olmayalım. Şöyle bir kralı olalım buranın. Tamam mı? Şuradaki iki yükü alırsak zaten bizden sorulacak. Abi Niklas geliyor. Burada da Bibi var. Oo. Lan. Abi altı gücümüz var. Abi görüyor musunuz ya? Abi Brawl Stars'ta kötü oynuyorsan oyunu sileceksin. Ama iyi oynuyorsan oyunda devam edeceksin. Vallahi abi şu anda biz şu anda Shelly ile ortaya bile dalamıyoruz. Ben ortaya dalmak için Shelly'yi seçtim. Yoksa Shelly ile öyle aynı kupada kalsın. Oy. Oo, beş canlı aldık gördünüz mü abi? Shelly'nin seviyesi on muydu? on. Abi dokuz olsaydı bak direkt ölmüştüm. Lingilin. Evet, bütün yüklerimizi toplayalım, öyle ortaya gidelim. Zaten özel gücümüz de dolu bu arada. Tamam. Gençler şuradan bir kutumuzu almamız lazım. Gel lan. Yani kes lan. Abi abi benim bana boş lan. Abi onu açtı, tamam. Tamam.
Aha. Oy, güzel hasar verdik. Nice'lı nice'lı güzel hasar veriyoruz valla. Lat abastı. Tamam, bu, bu kutuyu da aldık. Altı yüklüyüz gençler. Abi şu anda hiç videoyu falan durduramam. Siz ileri sarkabilirsiniz. Abi çok güzel. Abi bana karışmayacaktın kanka. Şöyle bir de şu emojimizi de koyalım. Abi. Şöyle. Abi şuradan çok güzel bir şekilde arıyoruz. Ve hemen abi ne olacağına bakalım. Bence abi geri heyecan geldi. Bakıyoruz. Ne oldu şimdi? Abi hiçbir şey olmadı. Savaş kazandıkça diyor işte, kazandık. Abi bir değişik yani. Bir tane daha hadi burada bir Bull'la. Bull'la mı oynayalım gençler? Cordelius. Abi bir de Cordelius'u deneyelim. Ee, eğitim alanında deneyelim abi. Arkadaşlar bunun Nus Brown'u istiyorsanız on like yeterlidir arkadaşlar. Bak. Abi Nus Brown'da gerçek direkt oynarız yani. Aynı Buzz olmuş bu arada. Buzz'a benzetmişler. Ay vallahi değişik bir şey. Ben özel gücünü tam anlayamadım. Nasıl oluyor? O da vuruyor. Özel gücünü falan kullanamıyor. Abi bunu eğitim alanında falan denememen lazım. Şeyde. Bunu, bunu Nus'la deneyeceğiz. Evet hemen abi şuradan bence bir buğulumuzu alalım. Savaşları kazandıkça abi gelir diyor bu. E bir tane savaş kazandık gelmedi. İki tane yenildiğimizden de olabilir bu. Yani üç tane yenersek bir bakalım abi. Hiç yenilmemeye çalışalım o zaman. Abi şuradan. Abi nasıl olacak o iş ya? Ben ben kaçmıyorum kanko. Bebek gibi kaçanlara bebek denir. Oy, üf vey vey. At oradan. Güzel pas. Allah beni. Bak takımı kötü çıkarmayayım kanko. Bak bırakın. Oy top bende, top bende. Sakin sakin sakin. Pas vereceğim. Pas vereceğim. Ben kendim atacağımı sandım. Ama öyle bir şey yok kanko ya. Abi vallahi alalım ya. Şu anda çok kızgın. Bak adamlar Crow'u oynamayı biliyor.
Abi on dokuz gücümüz var. Bak lan tek beni öldürmeye geliyorlar. Var şerefsizler. Var şerefsizler. Abi ilk bir tanesini ben aldım, bir tanesini Zed aldı. Tamam, güzel güzel güzel. Çok güzel. Evet. Devam devam. Babalar devam. Abi kapışmaya devam. Baba.
Need more energy drink.
Abi hala özel gücümüz dolmadı bu arada. Biraz kötü bu. Pası ver. Şöyle etrafı bir yıkalım. Pasını ver. Abi. Atamadım. Hala şans var. Vur. Hadi be. Ya bir aksilik oldu videoyu. Abi yanlışlıkla bitire bastım videoyu. Devam ettiriyorum şu anda. Birleştirdim. Şuradan adamı alır mıyız? Z ver pası. Z verdi. Ben de tam köşe yapacağım. Abi adama bak ya, çok hızlı. Ya böyle giderse oy güzel kazandık. Bakalım verecek mi ödülümüzü? Abi verdi. Yükseltme şansı. Ready. Abi karakter çıkmazsa kostüm elli dört. Abi güzelmiş. Bir tanesinde ilerledik bile. Abi son bir tane daha bir maçımıza girelim. beş yüz yetmiş altı kupa buğulu yaptık şu anda. Abi altı yüz kupalık buğulu da yapacağız bu arada. Şu anda tek altı yüz kupadan fazla Edgar var herhalde. Evet. Buğulu da yapacağız. Maisie'yi de kasacağız bu arada. Abi beş yüz altmış hasar çok az. Abi şöyle az hasar veremedik bile ya. Öldük. Ölmedik. Abi. Devam. Devam et. Pasını ver. Ya. Abi Allah sizi kahretsin. Valla. Abi zor bir maç bizi bekliyor. Evet.
Ya iki tane Crow var. Bir bizde bir de onlarda. Hiç zor. Zorlayacak mı maç? Tam kalkan açıyoruz zaten. Ama ya kalkanınızı da sıçarım ha. Abi Tara ne yapıyorsun? He, güzel taktik de. Neyse hadi ileri. Tam ben sana pas veririm. He. Zaten öldüm ki abi. Ya şurayı abi açmamız lazım. Yoksa bir, bir blok atamaz. Abi video uzun herhalde olacak. Ama arkadaşlar ben artık çok uzun videolar da yapmayacağım. üç dört dakikalık. Tamam mı? Nice'lı nice'lı. Çok güzel videolar. Onu sen oradan alırsın. Sonunda abi. Sonunda bir gol. Abi tehlikeli. Attık. Tamam güzel. Oy. İşaretimizi de kullandık. Tamam. Oradan bir pas ver. Pas ver kanka. Sen uç. Abi bak uçmak Crow'da işte böyle futbolda bence Crow oynanmaz. Çok güzel abi. Evet. İki tane oynayınca mı veriyor? Evet. İki tane oynayınca veriyor. Abi bugünlük bu kadardı. Sevgiyle kalın. Bay bay arkadaşlar.